Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Esselatu vesselamu aleyke ya Şefiyallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Selamun aleyküm. Evet. Bugün doğruluk üzerine konuşmak istiyorum. Doğruluk, Allah'ın yarattığı Allah'ın yarattığı bütün her şey, kainat içindeki en güzel şey varlık olan, yani yarattığı en güzel halk ettiği şey insan. Onun içinde de peygamberleri en sevdiği. Bir rivayette 124 bin, bir rivayette işte 224 bin derler. Tane peygamber. Ve onların içerisinde de en çok sevdiği Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani emin. Yani peygamber olduğu için mi emindi yoksa emin olduğu için mi peygamber oldu? İşte emin yani adam 40 yaşına kadar güvenilir bir insan. Yalan konuşmuyor. Doğru, dürüst, kerbeze etmiyor. Güvenilir olması ne demek yani? Bazen belki de hani onu tenzih ederim. Bir insanın arasını yapmak için bile ya gel ben sana anlatacağım. Kötü konuşmadı tabii ki de. Kötü halbuki küfür etmiş. Ne olur? Yani onu geçiştirip sana böyle böyle dedi ha, bak bunu da söyledi ha. Bunu da söyledi bak noktası virgülüne kadar deyip bu küfürü aktarmak yerine ya bir şey olmaz ya. Ya da mesela atıyorum hiç sevmem onu işte böyle ama bak hakkı var. Şöyle de güzel bir yanı var bak. Bu işte çok iyidir falan deyip. Bak bunu al buradan götürdü ki ya senin hakkında böyle dedi. Dedi ki bu işi çok iyi yapıyor dedi. Ya aralarındaki böyle bir ateşleme yap yani bir barıştırmak için. Biz de kötüyüz. Kavgalar var, aradakiler de kötü. Hiç yani böyle bir şey yok yani. Hep böyle yalan, kaos, kavga, gürültü, kurulmuş bir düzen, bir tiyatro. Yalan, yalan, yalan. Yani kurmaca her şey. Duygular kurmaca, düşünceler kurmaca, yani bir ofis kurmaca, insanlar kurmaca. Yani bütün her şey yapmacık. İnsanların yüzleri yapmacık. Yani boya, peruk, ondan sonra üst baş, yani kimse olduğu gibi değil. Göründüğü gibi ol, olduğun gibi görün. Alakası yok şu an. Hiç böyle değişik bir zamandayız. Değişik bir... Yani insanlar ne yapıyor, ne ediyor? Ne yaptıkları belli değil. Ne yaptığımız belli değil arkadaşım ya. Ya bir kendine gel, bir dön bak ya. Adam mesela bir şey söylüyorsun, adam başlıyor yalan konuşmaya. Ya daha demin ben seni biliyorum kardeşim, sen yalan konuşuyorsun. Yalan. Ya da mesela oturuyoruz diyor ki neredesin ya işte bilmem neredeyim. Ya orada değiliz arkadaşım, biz şu an seninle oturuyoruz burada. Ve yemin ediyor bir de, yemin ederek yani Allah'a şahit tutuyor ama. Lan muhafaza ya.
Ya peygamberlerin ilk özelliği ne? İşte bu kainatın içerisinde yaratılanların en güzellerin içerisinde insan. İnsanların içerisindekiler de peygamberler öne çıkıyor. Nedir peygamberlerin özelliği? Güvenilir olmaları, sadık olmaları, verilen görevi yapmaları, yapması için elinden geleni, yani olması için elinden geleni yapmasıdır. Budur onların en ilk görevleri, ilk özellikleri budur. Niye? Çünkü onlara bir görev veriliyor. Her peygamberin bir görevi oluyor. Yani elbette ki kelamullah. Yani Allah Teala'dan duyduğunu veyahut da ona inen ya da ona işte suhuf iner, kitap iner ya da ne bileyim işte melek aracılığıyla bir şeyler söylenir ya da işte nasıl oluyorsa bilmiyorum. 124 bin tane peygamber gelmiş. Nasıl oldu yani? İşte bunları aktarıyor. Bunlardan ayrı durmuyor, geri durmuyor. İlk amacı, hedefi bu. Bundan sapmıyor. Sen böyle doğru dürüst olmazsan olur mu hiç? Sen bir öylesin, bir böylesin. Yani böyle nereye kadar gidecek yani bu iş? Nereye kadar gideceksin? Yalan ağzına yuva yapmış. Hala da devam ediyorsun. Kardeşim bırak yalanı. Yalan konuşmayacağım. Bundan sonra yalan konuşmayacağım. Bundan sonra söylediğim her şey ya doğru olacak ya susacağım. Hz. Muhammed'in söylediğini tutacağım. Ya hayır konuş ya sus var ya. Sen doğru konuş. Hayır daha değil şurada. Doğruyu konuş lan, doğruyu. Kötü bile konuşacaksan, kötüyü bile anlatacaksan doğruyu anlat. Onu bile yapamıyorsun. İyi bile anlatırken yalan katıyorsun. Bırak şu yalanı. Hayatın düzene girecek. Mide ağrıların kesilecek. Gözün seyirmeyi bırakacak. Yüzün güzelleşecek. Çünkü sürekli olarak vücut neler neler salgılıyor arka tarafta. Yüz, ağız, ağız kokusu. Yani niye sürekli olarak adam sıkıntıda yani, anladın mı? Yalan böyle değil, şöyle böyle. Ya yalan konuşma, doğruyu konuş ya. Ne olacaksa para mı kaybedeceksin? Et abi. İnsan mı kaybedeceksin? Et abi. Et. Sana hiçbir şey getirmez o insanlar. Onlar senin yalan konuştuğunu zaten biliyor. Patron hele herkesten daha iyi biliyor senin yalan konuştuğunu. Var mı öyle salak bir patron? Öyle. Safa yatar ama hepsi her şeyi bilir. Nerede ne döndüğünü. Sen hala daha şey olduğunu düşünüyorsun. Artist olduğunu düşünüyorsun. Orada böyle bir piyonsun. Yani sen böyle kapıyı tutan böyle bir tane küçük kereste var ya şu kadar. Onun gibi bir şeysin sen. Oradan çekilsen yok olur gidersin. İster iyi bir usta ol, ister kalfa ol, ister ne bileyim iyi bir yani çok iyi bir mühendis ol, ister bilmem ne ol. Çıkartır seni, başkasını alır. Adam mı yok?
Hele doğudaysan. Bizim ülkemizin doğusundaysan ya. Bir ton adam var. Bırak üniversite mezunu. Şimdi ikinci üniversitesinden mezun, yüksek lisans mezunu olanlar bile var. Asgari ücret alanlar secdeye varıyor. Niye? Doğru değiliz abi biz. Biz doğru değiliz ki. Biz dürüst değiliz ki. Her gün okuyor. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Yani nerede? Dost doğru. Allah bizi doğru yolda şaşırtma. Bizi doğru yoluna ilet. Yani diğerleri değil. Yani Yahudilerin ve Hristiyanların değil. Yahudilik ve Hristiyanlık sadece onları geçmekle mi oluyor? Yoksa kendi dininde de var. Yani yalancılık Müslümanlıkta söylenebiliyor diye var mı öyle bir şey? Yani adam sürekli yalan konuşuyor arkadaşım. Yani sürekli yalan konuşuyor. Sürekli yalan söylüyor. Yani bunu bıraktığın zaman hayatının düzene girmesi, rahatlaman, uykularının bile düzelmesi, insanlarla olan ilişkilerinin hoş olması, insanların sana daha farklı bakması, senin yanında dururken bile böyle el kol hareketlerinin değil, böyle sakin olmaları, emin olmaları. O kadar huzur verici bir şey ki. Yani eşinin, evliysen ya da ne bileyim anne babanla. Yani varsa bir hatan, bu hatanın ortaya çıkmaması için bir yalan daha. Sonra o yalanın gizlenmesi için bir yalan daha, bir yalan daha. Artık yani o bakıyorsun yani adam yanımda oturuyor diyor ki vallahi buradayım abi diyor. Şuradayım diyor telefonda. <laughs> Oğlum benle beraber burada oturuyorsun. Allah'a nasıl şahit tutuyorsun diyor. Yani benden utanmıyorsun. Adamdan korkmuyorsun karşı taraftan. Kendine de bu zulmü yapıyorsun. Hadi geç. Kendini de kandırıyorsun da. Ulan Allah'ı nasıl kandırıyorsun sen? Nasıl kandırdığını düşünüyorsun sen? Doğru ol abi, dost doğru. Düz doğru söyle ya. Kaybet abi, sıkıntı yok. O anlık kaybedersin ama kazanırsın ileride. Öyle bir şey yok. O kazanıyorum diyenler falan bir yerlerden veriyor. Çünkü torba delik. Anladın mı? Öbür taraftaki küçük bir tane bardakla öyle kazanıyor ama onun bardağı dolu. Şey değil, delik değil. Dürüst adam her zaman kazanır. Herkes kendi kalbinin ekmeğini yer diye bir söz var ya, gerçekten doğru. Ha, doğruluk da nasıl doğruluk? İşte hani Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ne diyor? Her söylediğin doğru olsun ama her doğruyu da her yerde söyleme. Adama bakıyorsun mal satıyor. Malın kusuru var biliyorsun. Bakıyorsun adam söylemiyor, satılıyor mu? Niye söylemiyor? Her doğruyu söylemek her yerde uygun değil.
Yani şimdi böyle bir tanesini güzel bir ceza vereceksin böylesine. Tamam mı? Devlet olarak. Sen böyle nasıl kandırırsın insanları diye. Bak bakalım bir daha yapıyorlar mı? Sen cerbeze yapıyorsun. Sen kimi kandırıyorsun? Adamı mı kandırdın? Kendini mi kandırdın? Allah'ı mı kandırdın? Bizi mi kandırdın? Ne yapıyorsun sen yani? Mal satıyorsun arkadaşım sen. Söyleyeceksin bak bunun böyle bir kusuru var diye. O orası için söylenmiş bir laf değil. Ya da daha kötüsü mü denir bilmiyorum. Onlara da artık bu şeyim yani. Ben de çünkü öyleydim. Yani mübarekler var bir de. Çok mübarek. Hazreti Muhammed hiç hayır dememiş bile. Hep evet dermiş, hep olumluymuş. İstemediği şeyler yaptırdığında bile hayır demezmiş, susarmış. Hani istemediğini belli edermiş ama o zaman anlarlarmış falan. Şimdi öyle bir şey var mı? Bu zamanda var mı öyle bir şey? Belki eskiden insanlar çok böyle dini bilmeyen, gayrimüslim biriyle çalışırsın ya da ne bileyim işte atıyorum her neyse. 5 yıl 10 yıl o adam sana yüklenir der ki ya böyle böyle falan. Sen de ya der ki kardeşim bu kadar yıldır sana güveniyorum, yükleniyorum yani sen bir kere bile bana hayır demedin. Yani enayi de değilsin kardeşim sen niye böyle? Ve işte ben Hazreti Muhammed'i taklit ediyorum. Sünnet o, ben onun gibi yaşamaya çalışıyorum. Adam etkilenir. Belki karşındaki etkilenir der ki ya vay arkadaşım ben ne yapmışım ya yıllardır. Şimdi öyle mi? Şimdiki senin Hazreti Muhammed taklit ettiğini biliyor. Senin onu taklit ettiğini biliyor. Ve bunun sünnet olduğunu da biliyor. Hayır demeyeceğini de biliyor. Ve seni kullanıyor. Sorsan salak diyor. Mübarek değil salak diyor. Sahi de değil. Salak diyor. Böyle bir zamandayız. Dini çok iyi biliyor. Ve Müslüman bu adam. Hani eskiden diyorlardı ya İslam'ı senden benden daha iyi biliyor Yahudi. Senden daha iyi biliyor. Benden daha iyi biliyor bir Siyonist. Gelip buraya kendi dinini anlatacak adam ama İslam'ı da çok iyi bilmesi lazım. Ki biliyor da yani. Şimdi onların şeytanlıklarına gerek mi var bizim içimizdeki şeytanlardan sonra? Yani gerek yok ki, adam zaten sürekli yalan konuşuyor, sürekli işi batırıyor, sürekli bereketsizlik, sürekli problem, sürekli sıkıntı. Niye bu kadar kavga çıkıyor? Çünkü arada bir patlıyor. Arada bir gidiyor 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 bir yere kadar orada patlıyor. Gidiyor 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 bir yerde patlıyor. Sürekli kavga, gürültü, yalan, dolan.
Zaten bir tane söylesen onu kapatmak için bir tane daha, onu kapatmak için bir tane daha, onu kapatmak için bir tane daha. Bu ikinci de söylediğinin yanındakini o üçüncü duymamıştı. Onun için bir tane daha. Sonra o yalanla bu yalan doğru muydu? Hatırlamadın hangi yalanı söylediğin tamamen karışacak. Sen bana bunu dedin, bunu dedin, bir tane daha. Ne gerek var arkadaşım? Doğru birdir ya. Doğru birdir. Söyle bir, geç. Geç kazanırsın. Maddi manevi kazanırsın arkadaşım. Salak olma ama. Mübarek değil, salak olma sakın. Yani öyle insanları da kendini ezdirme yani, dik duracaksın. Seni kimse ezemez. Müslümanı kimse kullanamaz. Ya ama Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hiç hayır demedi. Tamam, sen de hayır deme. Ama sana hayır diye sana yüklenecek olanlara da iş yapma. Onlara da tepkini koy. Sana bunu söyleyecek cesareti bulamasınlar. Anlatabiliyor muyum? Müslüman öyledir yani. Öyle olmamız gerekiyor. Biz yıllarca öyle değildik. Hayırlısı olsun her şey. Neyse. İşte doğruluk, dürüstlük. Nasıl olacaksın? Yarın savaşa gidiyorsun. Düşmanın kapısını çalıyorsun. Diyorsun ki bunlar sana emanet, dönüşte alırım. Var mı böyle bir dünya? Var. Kim? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani savaşa gidecek. Müşriklerden biri kapısını çalıyor. Ne diyor? Bunlar sende kalsın. Çünkü sen güvenilir bir insansın. Sen çok güvenilir bir insansın. Bunlar sende kalsın, döndüğümüz zaman alırım. Çok enteresan değil mi? Allah sonumuzu hayır etsin. Selamünaleyküm.